Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine sizlere muhteşem bir haberle geldim. Böyle ki Kate sayfa official sayfasında paylaşılan bu görüntüleri istedim sizlerle paylaşım. İletişimci Sevda Türksev, Fahriye Burak Özçivit'in dün akşam gecede verdiği pozların, samimi pozların, birbirine aşk dolu bakışları, çiftini çok samimi böyle ki öz fikirlerini bildirdi Sevda Türksev. Böyle ki Fahriye Burak Özçivit çiftini çok samimi bulmadığını söyleyip Fahriye Burak Özçivit çiftini çok samimi bulmadığını söyleyip Kıvanç Tatlıtuğ ile eşi Başak'ın ise aralarında muazzam bir sevgi bağı var dedi. Sizin favoriniz kim? Bu ikili çiftlerden yorumlarda yazabilir. Öz yorumunuzu bırakabilirsiniz. Arkadaşlar.